Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu bir Asus ürüne ait arkadaşlar. Asus markasına ait bir ürün sipariş vermiştik. Ürünümüz geldi. Kargo açılışını yapıp ürünümüze ait videoyu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bakalım kargo kutumuzdan ürünümüz, kutu içeriği nedir? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Aslında bu e, Asus'un bilinmeyen bir e, modem tarzı bir ürünü arkadaşlar. Ülkemizde çok fazla tanıtım videosu yok desek, daha doğrusu ürüne ait tanıtımlar çok az desek yeridir. E, aslında bu uzun yıllar önce üretilmiş ama e, hala satışı devam eden, yani hala insanlar fark ettikçe kullanabilen bir ürün. Ee, özellikle özellikleri açısından e, ortak nokta arkadaşlar. Bu ürünün şöyle bir özelliği var. Sizler bunu hem Wi-Fi ağınızı genişletebiliyorsunuz. Tabii ki çok profesyonelce belki bir Wi-Fi ağı olmayabilir ama e, aynı zamanda sadece Wi-Fi ağınızı değil, e, bir de hafıza arkadaşlar, yani hard disk bağlayıp veyahut da kendi otuz iki gigabaytlık hafızası ekstra S D kart takıp kullanabileceğiniz, e, yani e, ortak noktada bütün ev aletlerini veyahut da bulunduğunuz ortamın e, bütün arkadaşların bağlanıp aynı zamanda izin verdiğiniz insanların o görsellere, yani paylaşmış olduğunuz video ve görselleri ortak noktada e, birbirinizle paylaşıp veyahut da uzaktan da yine erişim sağlayabileceğiniz bir e, ağ kutusu arkadaşlar. Yani e, hem modem özelliği olan hem e, depolama özelliği olan e, bir cihaz arkadaşlar. Asus Travelike diye geçen Ultra Fast Mobile e, Charging arkadaşlar. Ayrıca şarjlı bir özelliği var bunun. And Backups denilen bir e, kutu. Şimdi kutumuzun içeriğini açacağız. Ürünümüz e, sıfır arkadaşlar. Ambalajını ilk defa biz açacağız. Hatta şöyle özelliklerini yakından göstermeye çalışayım. U S B iki nokta sıfır kablosu söz konusu arkadaşlar. Windows on sekiz yedi ile çalışabiliyor. E, Max e, yani Mac ile e, çalışabiliyor. iOS ile çalışabiliyor. Android ile çalışabiliyor. Bu işletim sistemleriyle uyumlu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, uyumlu olduğu yazılım şirketlerinin logoları.
Ondan sonra şurada kutumuzun üzerinde ne var? Kutu üstündeki bilgileri göstereyim. Arkadaşlar bu arada eksik e, bilgiler olursa ürün hakkında gerçekten e, ben de ilk defa kullanacağım için çok fazla bilgi sahibi değilim. E, ufak tefek atlattığım noktalar olursa e, affınıza sığınıyorum. Yani bunu e, çok aşırı araştırıp da almadım. Daha doğrusu araştırsam da bu ürüne ait çok fazla bilgiler piyasada mevcut değil. En son e, yurt dışından çekilmiş videolara denk geldim. Onlar da yabancı dilde açıklama yapıldığı için anlaşılmıyor. Yani ürünü ilk defa Türkçe olarak ben sizinle paylaşacağım. Bu şu an için e, kafamda kalan arkadaşlar bilgilerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Ürün özellikleri yani üç aşağı beş yukarı bunlardan ibaret. Arka kısmında bu arada bilgiler söz konusu. Hangi dilde yazılmış bakmaya çalışıyorum. İtalyan, Fransa, Almanca. Bilgiler söz konusu arkadaşlar. Yani N F C özelliği var. A C sekiz yüz iki on bir özelliği var arkadaşlar. Batarya özelliği var. Şöyle kameramız galiba flash patlaması yaşıyor. S D kart özelliği var. Ondan sonra bakalım üstünde şu şekil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi kutuyu bir açalım. Bakalım kutu içeriğinde neler söz konusu. Onları göstermeye çalışacağım arkadaşlar sizlere. Şöyle üstündeki jelatini makas yardımıyla yırtıyorum. Arkadaşlar bu ürüne benzer Asus'un bir tane ürünü daha var. Ee, o mu bunun yeni modeli, bu mu onun eski modeli bilmiyorum ama o ürün de siyah. Tabii onun hafızası bundan daha yüksek arkadaşlar. Bunun hafızası biraz e, yani otuz iki gigabayt, o bir terabayt. Öyle bir durum söz konusu. Onu da araştırmalarım sonucunda Asus sitesinde fark ettim arkadaşlar. Yani ürünün bu arada kutusundan çıkartmaya çalışıyorum. Şöyle bir kutunun içerisinden çıkıyor arkadaşlar. Kutumuzun açılış noktası burası galiba. Evet. Şöyle bir kutu bizi karşılıyor arkadaşlar. Bez e, içine sarılmış. Yani özenli bir kutu desek yeridir. Hediyelik kutu gibi arkadaşlar. Ürünümüz bu arkadaşlar. Güzel, hoş bir yüzeyi var. Şu şekil. iki nokta dört G beş G seçeneği var arkadaşlar. Şurada galiba reset tuşumuz var diye düşünüyorum.
Şöyle kenarlarına bakıyorum. Micro U S B şarj girişimiz var arkadaşlar. Şurada tabii ki e, şeffaf jelatini var. Sökmemişim henüz. Şimdi ürünün açma kapama tuşuna basıyorum. İçinde şarj var mı acaba diye. Galiba içindeki şarj yok arkadaşlar. Açılmadı. Ürün bu arkadaşlar. Şöyle küçük bir kutu. Bakalım kutumuzun içerisinde başka bir şey çıkıyor mu? Bu arada hard disk bağlama seçeneği e, micro U S B kart üzerinden mi gerçekleşecek? Orasını çözemedim arkadaşlar. Şu micro U S B olayı var. Hard disk bağlanabiliyor diye yorumlarda yazan arkadaşlar vardı. Ürüne galiba hard disk bağlanamaz gibi görünüyor. E, hard disk bağlanamazsa gerçekten işimi görmeyecek. Burada biraz hayal kırıklığı söz konusu desem yeridir. Arkadaşlar kutumuzun içerisinde şöyle bir bezin içerisinde sarılmış, kırılmasını önleyen bir parçamız. Çıkarttırıyoruz tekrar kutumuzdan. Bayağı büyük bir kullanma kılavuzu yerleştirilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kitapçıklar söz konusu. üç adet kitapçık yerleştirilmiş kutu içerisine. Ondan sonra bakalım başka ne karşılayacak bizi. Bu da micro U S B şarj kablomuz arkadaşlar. Kutu içerisinden çıkıyor. Ürünlerimiz bu. Kutunun içerisinden çıkanlar bunlar. Arkadaşlar e, ürün hard disk bağlanıyor diye ben araştırmalarım sonucu e, işime yarar, yarar yarayacak diyerekten sipariş verdim. Ama e, şu an ilk izlenimim sanki yanılmışım gibi görünüyor. Ya yorumlarda yanıltılmışım. Çünkü yorumları bayağı bir birkaç kişi alan arkadaşlar yorumlarda belirtmişlerdi. Yorumlara dayanarak hard disk bağlanması işime yarayacağını düşündüğüm için gerçekten sipariş verdim. Ama hard disk bağlanmıyorsa kendi hafızası benim açımdan yetersiz. otuz iki gigabayt yetersiz mi? Yetersiz değil. Artı S D kart kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani e, yuvası geniş kartları e, takabiliyorsunuz. Buraya hem S D kart hem micro S D kartlar kullanabiliyorsunuz. E, ama e, benim için öz-, önceliğim hard diskti. Hard diski micro U S B üzerinden takabilirsem kullanılır. Kullanılmaz değil ama takamazsam gerçekten kullanışsız bir ürün olacak. Şu an ürünü açamıyorum dostlar. Gördüğünüz gibi ürünün içerisinde şarj yok. Uzun zaman herhalde raflarda beklediği için ürün açılmıyor. Ürünü açamadım size. Ürün şöyle avuç içine sığabilecek bir kutu. Hem bununla e, kablosuz ağınızı genişletebiliyorsunuz. Hem bununla e, verilerinizi paylaşabiliyorsunuz. Yani depolama alanı olarak kullanıp internet üzerinden izin verdiğiniz kişilerle e, verilerinizi paylaşabiliyorsunuz. Veyahut da uzaktan da erişim sağlayabiliyorsunuz.
Şöyle bir micro U S B e, kablo üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca içerisinde şarj e, tutan bir batarya söz konusu. O batarya sayesinde uzun süre e, kullanabiliyorsunuz. Kaç saat bilmiyorum. Henüz testini yapmış değilim, denememişim. Tabii ki bunu e, deneyerek, e, yanılarak sizinle ilerleyen zamanlarda ayrıntılı bir şekilde paylaşacağım. Ama kutu üzerine şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, e, yazılım tabii ki yazılımına baktığımız zaman yazılımları söz konusu, anlaşmalı olduğu firmalar. Şöyle e, hard diskten bahsetmemiş ama kullanıcılar hard disk bağladığını dile getiriyorlardı. S D karttan bahsedilmiş. Şuradan baktığımız zaman C D, data C D, C D kartlardan belirtmiş ama hard diskten belirtmemiş. Micro U S B üzerinden hard disk bağlanabiliyorsa ne ala, bağlanamıyorsa gerçekten kötü. Ürün bu arkadaşlar. Ürün güzel, küçük. Küçüklüğüne göre ağır. Bir yüz iki yüz gram ağırlığında var tahminimce. Belki daha fazla. Şöyle bir ürün arkadaşlar. Dediğim gibi ortak nokta olarak Wi-Fi ağınızı genişletirken aynı zamanda verilerinizi ister uzaktan ister aynı Wi-Fi ortamında paylaşımda bulunabiliyorsunuz. Güzel bir ürün. Tabii tek kötü yönü hard diskin bağlanıp bağlanmama olayını şu an için emin olamadım. Çünkü micro U S B girişi dışında bir giriş yok. Micro U S B girişi üzerinden hard disk bağlanırsa gerçekten tadından e, yenilmez diyesek yeridir. Evet dostlar, umarım yararlı ve faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. E, şu an için anlatacaklarım bunlardan ibaret. Tabii daha sonra şarjını yerleştirip, yani şarja takıp şarj aldıktan sonra ürüne ait daha detaylı, daha ayrıntılı video çekeceğim. Şu an için maalesef bunlar dışında verebileceğim bilgiler elimde söz konusu değil. Bu bilgilere sahibim, bu bilgileri sizinle paylaştım. Umarım faydalı ve yararlı video olmuştur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Sevgiyle kalın dostlar.